Önceki sezon Çaykur Rizespor'umuzun başına geçmesiyle fark yaratarak takımı tehlikeli bölgeden uzaklaştırma başarısı gösteren Bülent Uygun'la yeni sözleşme imzalandı. Geçtiğimiz günlerde boş mukaveleye imza atan başarılı teknik adam, Çaykur Didi Stadyumunda Başkanımız Tahir Kıran ve basın mensuplarının önünde kendisini üç yıl daha Çaykur Rizespor'umuza bağlayan imzayı attı. Bülent Uygun yaptığı konuşmada Başkanımız Tahir Kıran'a kendisini bu göreve layık gördüğü için teşekkür etti.
Ben hocamın hiçbir zaman arkasında olmayacağım. Her zaman hocamın yanında olacağım. O arkasındayım kelimesini hiç sevmem. Tarih boyunca arkasındayım diyen insanların hepsi gitmiştir. Ben hocamın her zaman yanındayım.
Biz aynı mahallede o futbol topunun peşinden de koştuk. O yüzden aramızdaki abi kardeş ilişkisi, bir baba oğul ilişkisi ya da bir dost ilişkisi kadar önemli bir ilişkimiz var. Birbirimize olan sevgimiz ve muhabbetimiz çok fazla. O yüzden tabii ki sözleşmenin bir anlamı hiçbir zaman olmadı. Olmayacak da. Ee, bizim aramızdaki sözleşme gönül imzası. Öncelikle beni tekrar sizlere ve Rizespor, Büyük Rizespor camiasına e, bu büyük şanlı görevi layık gördüğü için huzurlarınızda bir kez daha ona teşekkür ediyorum.
Törende bir konuşma yapan Başkanımız Tahir Kıran, yeni bir sayfa açtıklarını belirterek bir altyapı reformu gerçekleştireceklerini ve Karadeniz Birliği'ni kuracaklarını ifade etti.
Biz günlük başarılarla veya günlük başarısızlıkla kimse bizi değerlendirmesin. Rizespor'un altyapısını, geleceğini kurmaya geldik. Rizespor'u zamana yaymaya geldik. Biz Karadeniz Birliği'ni kurmaya geldik. Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin benim umurumda değil. Ben burada Karadeniz Birliği'ne imza attım. Karadeniz Birliği'ni kurmaya geldim. Ta Artvin'den Kocaeli'ne kadar. Ve bunun için ilk Rize, Rizeli hemşerilerimden destek istiyorum. Kimseyi bir şekilde bir yaz, konuştuğu, ettiği, yazdığı, çizdiği şeylerle yorumlamalarını istemiyorum. Sadece bunu istiyorum. Rize, Rizespor taraftarından sadece bize destek olmalarını, her türlü destek olmalarını, stada gelmelerini, o stadı doldurmalarını, inşallah bu pandemi e, hastalık, bu iş bitecek. Biz o stadı dolduracağız. Rakiplerimizi ayaklarını titretecek vaziyete geleceğiz.
Çaykur Rizespor'da kuracakları altyapı sistemini de anlatan Bülent Uygun, kuracakları sistemle hem oyuncu hem de antrenör yetiştirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Altyapıyla ilgili bir futbol devrimi yapacağız inşallah. Çünkü başkanımın hayali Rizeli bütün gençlere e, yetiştirebilmek, onları Türk futboluna kazandırmak. Biz Türkiye'de olmayan bir altyapı modelini geliştireceğiz. O modelle birlikte bir eğitim e, reformu başlayacağız. Hem antrenör bazında hem de futbolcu bazında, sporcu bazında. İnşallah onu birlikte başaracağız. Allah razı olsun ondan da bu konuda verdiği destekten dolayı.